Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elli abone özel çok güzel bir video yapacağız. Peki bu ne videosu? Kendimi tanıtıyorum arkadaşlar. Ee, böyle bir video çekmeyi çok istiyordum. elli abone özel bu videoyu arkadaşlar çekiyorum. Ee, şimdi başlayalım. Önce benim yüzümü görmüştünüz zaten. Yüzüm böyle. Adım Yağız. Ata Yağız. Ee, işte, işte İstanbul'da yaşıyorum. Ee, e, video çekmeyi çok seviyorum. Ee, video çekmeyi neden çok seviyorum? Sizlere hem bir şeyler göstermek için hem kendim de eğlenmek için. Mesela yemek tanıtımı videoları çok güzel oluyor. Ee, şey sekiz yaşındayım daha. Ee, ama yine de video çekmeyi bir şekilde bilebiliyorum. Ee, şey arkadaşlar e, ve bu kanalı açtığımdan beri abone olan herkese, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, daha da ileriye gideceğiz. Son sonra e, e, böyle kısacası ben ben böyle e, şey yani e, sizleri çok seviyorum. E, YouTube kanalımı çok seviyorum. E, videolarımı çekerken işte bilgisayar bilgisayar yok. Hani bilgisayarım var da şeyden, launcher'dan oynuyorum falan sanmayın. Neydi onun adı? Emülatörden falan oynuyorum sanmayın. Ee, şey direkt e, tabletten oynuyorum. Yani daha yeni tabletime geçtim. Ee, daha sonra bu kanalı bu kanalı açtığımdan beri hiç bırakmamayı umut ediyorum. Ee, büyüyünce işte bilgisayar al, almak için mesela on bir, on iki, on beş yaşında falan bu kanalı hala açık tutup bir bilgisayar alıp daha da güzel videolar çekmek için bu kanalı bırakmamak istiyorum hiç. Ee, ancak yaşlandığımda bırakırım yani. Ee, mesela otuz yaşında falan. Ee, bu da böyle bir videoydu. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendimi tanıttım. Ee, bu arada E, yemek tanıtım videolarımı ya evimde ya da okulda çekiyorum. E, burada e, şeyleri almak için, yurt dışı ürünleri almak için Amerika'ya gitmiyorum. E, başka ülkelere gitmiyorum. Marketler var, bazı yurt dışı ürünleri satan marketler var. Oralardan arıyorum ve sizler de sizlere gösteriyorum arkadaşlar. E, bu da böyle bir videoydu. Kendimi tanıttım. E, söyleyeceklerimi söyledim. E, abone olup like, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Sev, seviyorsunuz. Bye bye.